Rusya-Ukrayna savaşından Türkiye'nin meyve sebze ihracatı da etkilendi. Bölgeye gönderilecek meyve ve sebze ihracatçının elinde kaldı. Peki bu durum pazar tezgahlarına nasıl yansıdı? Hep birlikte buna bakalım şimdi.
Düştü mü fiyatlar?
Biraz az bir şey düştü.
2 hafta önce 18 bin olan bu haftaki domatesin fiyatı 6 liraya düşmüş, 7 liraya düşmüş. İyi olur yani.
Biz ucuza yiyeceğiz. Etki olacak.
Domates mesela geçen hafta salkım domates 15-20 milyondu. Bak bugün 8 lira düştü.
Pazardaki meyve sebze fiyatları şu günlerde biraz düşüşte. Nedeni Rusya-Ukrayna arasındaki savaş.
İhracat yokken fiyatlar otomatikmen düşer.
Öyle ki meyve ve sebze fiyatlarında neredeyse %30'a kadar bir indirim söz konusu. Şimdi biz de salı pazarındayız ve Zeytinburnu'ndaki pazar tezgahlarına bakacağız. Bakalım fiyatlar geçen haftaki oranla ne kadar düşmüş durumda.
Domates geçen hafta 13 liraydı. Bu hafta 6,5 lira. Yarı yarıya bir indirim oldu. İyi oldu. Bizim açımızdan da çok iyi oldu. Salatalığın fiyatı aynı. 16-17, geçen hafta onda bir indirim olmadı.
Tezgahlarda biber ve patlıcanın da fiyatına bakalım. Şu anda biberin kilosu tezgahta 11 liraya satılıyor ve yine geçtiğimiz haftalarda fiyatı 35 liraya kadar çıkan patlıcanın fiyatı ise 15 lira.
15, 17, 20 arası yani o şekilde satıyorduk. Şimdi 5 liraya düştü.
Kabak fiyatları da düşmüş durum.
Düştü, limon düştü, domates düştü.
Her evin temel ihtiyacı ve patates soğan fiyatlarına bakacağız. Patates soğanda da fiyatlar işte şu şekilde. Soğanın kilosu 2,5 lira ve patatesin 4 kilosunu 20 lira şeklinde görüyoruz. Ancak patates ve soğan fiyatlarında henüz bir düşüş söz konusu değil. O da ilerleyen günlerde netlik kazanacak.
Düşmesi lazım. Şu anda kış sezonu olduğu için patates tarlada gelmiyor. Depolardan geldiği için depolarda az var şu anda. Fazla yok. Şu an taze patatesi bekliyor. Çoğaldığı zaman düşer.
Sebze fiyatlarına baktık. Peki meyve fiyatları ne durumda? Pazar tezgahlarında meyve fiyatlarına yansıyacak mı Ukrayna ve Rusya arasındaki o savaş? Hemen yine bir pazarcıya, esnafa soralım. Ne diyorsunuz? Meyvedeki son fiyatlar ne durumda ve ilerleyen günlerde düşer mi?
Önümüzdeki günlerde düşmesi bekleniyor. Şu an kapılar yeni kapandı zaten. Dün değil ertesi gün. Finike portakalı halde iri boylar 7 lira. Bollaşırsa 3 liraya 4 liraya kadar düşebilir halde.
Fiyatta 2-3 lira bir düşüş olacak.
İnşallah düşer. Yani keşke düşse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.